Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tahsin, PUBG'nin Matematik kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da satın alma hediyesinin ne zaman geleceği hakkında tahmini verilerde konuşacağız. Videomuza geçmeden önce videomuza like atıp kanalımıza abone olup bildirimleri tüm yaparsanız çok sevinirim. Şimdi baştan söyleyeyim, veriler tahminidir. Daha önceki gelen satın alma hediyesinin tarihleriyle özdeşleştirilmiştir ve oyuna gelecek olan etkinliklerin tarihlerine göre yönelilmiştir. Yani o tarihlere baz alarak biz burada satın alma hediyesinin tarihini belirliyoruz. Daha önceki satın alma hediyesinin verileri benim galerimde kayıtlı. Aynı zamanda not defterimde de kayıtlı. Bazı arkadaşlar şöyle bir yanılgıya giriyor ki harika iade bitmeden veya satın alma hediyesi gitmeden birbirleriyle birlikte geliyor diye düşünüyor. Mesela satın alma hediyesi bitiyor, harika iade geliyor. Harika iade bitiyor, satın alma hediyesi geliyor diye düşünüyor. Hayır, böyle bir şey yok. Sadece bazen bittiği gün geldikleri oluyor. Bittiği günden bir gün sonra geldiği falan oluyor. O birkaç kere de olmuş bir olay. Böyle kesiştiği tarihler çok fazla kez var. Ben baktığım zaman verileri görebiliyorum birkaç tane. Böyle bir iki tane değil, 3-4 tane görebiliyorsunuz bu şekilde. Son gelen satın alma hediyesi ve harika iade tarihlerine göre. Onu baştan söyleyeyim. Bazıları benim salladığımı düşünüyor. Böyle bir şey yok. Yani ben tarihlere göre değerlendirme yapıyorum. Mesela bugün bu sefer harika iade geç geldi. Geç gelmesinin sebebi de Dragon Ball etkinliğiydi. Yani oyuna gelen bir etkinlik yüzündendi. Etkinlik tarihi, Dragon Ball etkinliğinin tarihini biliyorduk ama bu kadar geç geleceğini tahmin etmiyorduk açıkçası. Yani bu kadar geç geleceğini kimse tahmin edemezdi bence. Şimdi videomuzun esas konusu olan tarihlere geçelim. Size 4 tane tarihten bahsedeceğim. Değerlendirmesini yapacağım. Hangisinde yüksek ihtimal onlardan bahsedeceğim. Şimdi birinci tarihimiz olarak 15'i. Ayın 15'ine. Ayın 15'i yine gelme ihtimali şundan dolayı veriyorum. Burada bir etkinlik var. Oyuna gelecek yeni bir şey var. Ondan dolayı ayın 15'inde bir tarih gözüküyor. Ama bu tarihin ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bu tarih biraz erkene kaçıyor, tamam mı? Ondan dolayı 15'ine gelme ihtimali biraz düşük buluyorum. İkinci tarihimize geldiğimizde ise şöyle bir şekilde ayın 17'si. Ayın 17'sine geldiğimizde ise burada bir etkinlik var. Yine burada bir etkinlik var. Oyuna gelecek bir etkinlik var. O tarihten dolayı ayın 17'si güzel bir tarih. Yani ortasını geçmiş oluyoruz. Hem de gidiş tarihinin falan. Burada mumyayı baz alıyorum. Mumyanın geliş tarihini de baz alıyorum. Ona göre bir değerlendirme yapıyorum. Yüksek bir ihtimal satın alma hediyesi gittiği gün mumya gelecek falan, öyle bir şeyler olacak. Onun için mumyanın tarihini öğrenmek isterseniz de açıklama kısmında video linki bırakacağım. Kanalımızdan da bulabilirsiniz. Mumyanın geliş tarihini direkt nokta atışı söylüyorum. Bakın oradaki söylediğim tarihler net tarihler. Benim elime geçen tarihler. Bazen Hindistan'da karışabiliyor ama çok düşük bir ihtimal. Dediğim gibi buradaki tahminler veriler üzerine konuşulmuş. Oradaki ise kesin bilgiler. Şimdi mumyanın tarihine baz alaraktan baktığımız zaman 17'si yüksek bir ihtimal oluyor. Yani yüksek ortalamanın üstü bir ihtimal. Çünkü mumyanın geliş tarihiyle biraz özleşmiş bir tarih.
Üçüncü tarihimiz ise ayın 22'si. 22'si gelme ihtimali ortalama diyebiliriz. Çünkü şöyle ki yani mumyaya belki satın alma hediyesini erken bitirirler. Ondan dolayı ayın 22'sine falan getirirler. Öyle düşünüyorum. Ayın 22'si gelme ihtimali ortalama. Bir de dördüncü tarihimize geliyoruz ki 28'i. 28'ini tarih olarak vermemizin nedeni ise daha önceki gelen satın alma hediyesinin tarihleri ve şu andaki harika iade. Harika iadede gidiş tarihi olarak ayın 28'i gözüküyor. 27'sinin gecesinde gidiyor. 28'inde. Yani harika iade gider gitmez satın alma hediyesi gelir diye düşünüyorum. Dediğim gibi bu tarihler tahminidir. Bu tarih ise ortalamanın üstünde bir tarih olarak görüyorum. Çünkü 28 harika iade gidiyor ya. Böyle olduğu için bence getirirler diye düşünüyorum. Ama mumyayı baza aldığımız zaman tarihler biraz değişebilir. Size mumya gelmeden önce satın alma hediyesini UC'lerinizi satın alın. Daha sonra mumya geldikten sonra direkt açmayın. Satın alma hediyesi bir daha geldiği zaman o zaman yine UC'nizi alın. Yani mumya gelir gelmez açarsanız zarara girersiniz. Bonuslardan falan hiç faydalanamazsınız. Böyle bir şey yapmanıza gerek yok. Ben tavsiye etmiyorum. Şimdi videomuz buraya kadardı. Anlatacağım şeyler bu kadardı. Bundan sonra çok güzel bir gameplay hazırladık. O gameplay'i de izlemek isteyen arkadaşlar izleyebilir. Şimdiden izleyen arkadaşlara teşekkürler.
Okay, you fucking with the facts. So are you ready for the best? Said, are you ready for the best? Let's go. Yeah, I said I got this, I'm in it. I'm hella filthy, so I got this, I'm winning. I'm not a quitter, so I'm not fucking quitting. Just try to stop me and you'll drop dead missing. I'm on my way to the top now, listen. I ain't never gonna stop, too driven. I ain't never getting lost, got vision. I'ma make this shit hot, ignition. Yeah, don't give me facts, not fiction. Then you know I fucking listen, cause I'm on a fucking mission. Man, you got to be driven, cause this world is unforgiving. You're the only one that's winning or the only one that's quitting. So get up and stay committed, don't be asking for permission. Hit the gas after ignition and start acting like you're winning. Make your own damn decisions, don't let others make you victims. Have a thought and have a vision, don't get caught up in the millions, yeah. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Let's go. Yeah, I said I got this, I'm on it. Give me 5 years and I got what I wanted. I'ma go ahead and finish all that I started. I'ma go ahead and get it all uncharted. I can make this place go off like a rocket. I can give a fuck if you hate it or you love it. I don't do this shit cause I think that you're on it. I just do this shit cause I know that I want it. I could give a fuck if I die today. If I'ma go out, it's my fucking way. At least I'll go out with some pride to my name. With the fight, not a play, that's my fucking way, ho. Y'all can sit back and think you heard the best of me. I can guarantee that you haven't seen the rest of me. I can guarantee that this shit's gonna be my destiny. And I will never sleep till I make it, then I'll rest in peace. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up. Light the shit up. You fucking with the best. You fucking with the facts. Yeah.